C H P'li belediye başkanlarından İmamoğlu'na destek açıklaması.
Bak. Bak Allah aşkına bak.
Evet.
Yukarıda Mansur, aşağıda belediye başkanlarından İmamoğlu'na destek varmış.
İmamoğlu. Evet efendim, destek.
Ya abla gidelim Allah aşkına. Oku iyi.
Biliyorsunuz dün de e, izleyenlerimize ilettik.
Oku bakalım ne desteği varmış.
Ahmak e, sözleri vardı. E, ahmak sözleri nedeniyle verilen hapis cezası ve siyasi yasak kararı için efendim gözler istinafta tartışmalar sürerken İmamoğlu'na destek açıklamaları yapıldı. Nasıl yapıldı? İstanbul'daki yirmi altı ilçenin C H P'li belediye başkanlarıyla bazı illerin belediye başkanları İmamoğlu'na sahip çıkacaklarını açıkladı. Asla yalnız yürümeyeceksin mesajı paylaştı.
Şimdi İstanbul'daki C H P'li belediye başkanları Mansur Yavaş'a destek olmuş.
Efendim. Evet. yirmi altı ilçenin, evet.
yirmi altı ilçede. Ya gidin önce bir kendi ilçenizdeki sorun problemleri çözün ya. Gidin oradaki halka destek olun ya. Allah Allah.
Problemler vardır vallahi, hiç bitmez ki problemler.
Her ilçenin bir sürü problemi var.
Tabii.
Gidin onlara destek olsanıza kardeşim.
Mutlaka.
Sizin işiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a destek olmak değil ki. La, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasaları, kanunları var. Yarın yasa ceza verdi Mansur Yavaş'a. Ne yapacaksınız ya?
Evet.
Önce kendinizi kurtarın ya. Bütün belediyelere söylemiyorum. Araştır, bütün belediyelerde yolsuzluk var. Kerim Bey nereden biliyorsun? Çok.
Evet.
Ya naylon fatura almayan belediye yok ya. Faturaları şişirip yakın ve yandaşları tarafından devletin, vatanın, milletin doğmamış yetimin hakkı, tüy bitmemiş yetimin hakkı başkalarının cebine e, iniyor. Efendim belediye başkanı yapmıyor. Alttaki yapıyor. Altta çalışan yapıyor.
Onlar yok.
Belediye başkanı her şeyi göremez ki. Ee, git onlarla uğraşacağına Mansur Yavaş'ın yanındayız, onu yalnız bırak.
Evet. Evet.
Ya gidin yalnız bırakmayın, gece sabaha kadar sarılın, beraber yatın. Adam yalnız kalmasın.
Evet.
Allah Allah, böyle bir şey mi olur ya? Sanki Türkiye'nin problemi bu. Her şey bitti. He?
Vallahi Kerim Bey bakalım, yani halkın da desteğiyle asla yalnız yürümeyeceksin denilmiş ama şimdi e, şöyle, evet, evet.
Ya abla bak görürsün gelecek seçimde var ya, görürsün. Bunların hepsi dağılır ya. Of geç geç.
Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, efendim altı milyon, on altı milyon İstanbullu'nun iradesidir. İstanbul böylesi abes davalara pabuç bırakmadı, bırakmayacak. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, güdümlü saldırılar bizi yıldıramaz. Yerimiz de yurdumuz da milletin yanı.
Tabi tabi. Tabi. Tabi Beşiktaş Belediyesi'ndeki yolsuzlukların hepsini yayınladım. Hepsini. Ramazan ayında bile Ramazan ayında bile vatanın, milletin, devletin parasını çalmışlar ya.
Vallahi bakalım yani karar çıkacak.
Her gün on bin kişiye iftar verdik diye bin kişiye iftar vermişler.
Evet.
dokuz bininin yemek parasını cebe atmışlar. Hepsini yayınladım.
Beşiktaş Belediye Başkanı, tamam mı?
Evet.
Çanakkale'ye gezi düzenledik diyerek üç bin beş yüz kişinin parasını cebe indirmişler.
Evet.
Fotoğrafları yayınladım. yüz kişi yok Çanakkale gezisinde. Şu otobüsleri kiraladık dedikleri otobüslerin iki tanesi Ankara'da taksi plakası çıktı. Bir tanesi kamyon plakası çıktı.
Evet.
H T S kayıtlarına kadar çıkarttım.
Allah Allah.
Otoyol kayıtlarına kadar çıkarttım, yayınladım. Araçların geçişi yok.
Yok. Ay, gerçekten.
Siz önce bunları bir şey yapın, millete açıklayın. Belediyeleri yediniz, bitirdiniz İstanbul'da. Her film var. Her film var. Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Olun. Bana ne?
Evet, evet. Yani bilemiyorum, karar çıkacak.
Sizin yanınızda o olacak mı bakalım?
Evet.
Yarın bir şey olacak belediyede. Hırsızlık, yolsuzluk, Allah korusun da. Hırsızlık, yolsuzluk olacak.
Evet.
Bakalım siz yargılanırken Ekrem İmamoğlu sizin yanınızda olacak mı? Göreceğiz. Ekrem İmamoğlu'nun tuzu kuru. Milyar dolarlık serveti var. Kimse sormuyor nereden aldın diye. Yarın siz aynı duruma düşün bakayım sizi görecek mi?